Down, but I'm not. No, I'm not. You can try to smooth me down, but I'm not ready to forget. You can try to smooth me down, but I'm not. No, I'm not. You can try to smooth me down, but I'm not ready to forget. You can try to smooth me.
Diye sorguladım.
Ne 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 ne?
Bunlar kim amına koyayım, hayatımda gördüğüm en saçma şeyler falan filan. FNAF bilmiyorum.
Az, azıcık.
Tamam mı?
Aynen, aynen, aynen. Lan, yani bu bir şey diyemiyorum.
Ben anime seviyorum, FNAF'ı sevmiyorum.
Yani annemin Glitchtrap'a Bugs Bunny demesinden daha saçma bir şeydi. <laughs> Evet. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Tamam.